Kritisizm, eleştirel felsefe, 18. yüzyılda İmmanuel Kant tarafından sistemleştirilen ve bilginin sınırlarını, kaynağını ve doğasını sorgulayan bir felsefi akımdır. Kritisizm, akıl ve deney arasında bir denge kurarak bilginin ne tamamen rasyonalistlerin iddia ettiği gibi akıldan bağımsız olduğunu ne de ampiristlerin söylediği gibi yalnızca deneyimden geldiğini savunur. Kritisizmin temel görüşleri: A priori ve a posteriori bilgi ayrımı. A priori bilgi, deneyimden bağımsız olarak akılla bilinebilir, örneğin matematiksel doğrular. A posteriori bilgi, deneyim yoluyla elde edilen bilgidir. Mesela suyun 100 derecede kaynadığını bilmek. Fenomen ve numeni ayrımı. Fenomen, insan zihninin algılayabildiği, deneyimleyebildiği dünya. Numen, gerçeklikte var olan ama insan zihni tarafından doğrudan bilinemez olan şeylerdir. Kant'a göre kendinde şey, das Ding an sich. Saf Aklın Eleştirisi 1781 yılında yayımlandı. Bu eser, insan aklının bilgi üretme yetisini ele alır, metafiziğin sınırlarını çizer ve aklın her şeyi bilemeyeceğini savunur. Ayrıca rasyonalist ve ampirist yaklaşımları sentezler. Kant'ın Kopernik devrimi olarak bilinen görüşü, bilginin tamamen nesneden, yani dış dünyadan gelmediğini, insan zihninin de aktif bir rol oynadığını ileri sürer. Yani zihnimiz dünyayı pasif bir şekilde algılamak yerine ona bir yapı kazandırır. Kritisizmin kurucusu İmmanuel Kant, 1724 ile 1804 yılları arasında yaşamıştır. Öncüleri ve etkilenenler arasında Georg Wilhelm Friedrich Hegel, Kant'ın idealizmini geliştirerek mutlak idealizme dönüştürdü. Johann Gottlieb Fichte ve Friedrich Schelling, Kant'ın fikirlerini genişleterek Alman idealizminin temel taşlarını attılar. Arthur Schopenhauer, Kant'ın fenomen-numen ayrımını benimsedi. Ancak daha karamsar bir şekilde yorumladı. Karl Popper ise Kant'ın eleştirel yaklaşımını bilim felsefesine uyarlayarak yanlışlanabilirlik kavramını geliştirdi. Kritisizm, insan bilgisinin sınırlarını belirleyerek metafizik spekülasyonlara karşı dikkatli olmayı savunan bir felsefi akımdır. Bilginin yalnızca deneyimden ya da yalnızca akıldan türetilemeyeceğini, bunun yerine insan zihninin bilgiyi şekillendirdiğini öne sürer. Kant'ın çalışmaları modern felsefenin temelini atarak epistemoloji ve etik alanlarında büyük bir etki yaratmıştır.